Şu an ekranda görmüş olduğunuz isimler bu videoya sponsor olan isimlerdir. Sizler de kanalımıza katıl abonesi olarak desteklerinizi gösterebilir ve bir sonraki videoya siz de sponsor olabilirsiniz. Merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Yine mükemmel bir içerikle tekrar karşınızdayım. Resimleri nasıl başka bir sekmeden başka bir sekmeye böyle düşeyara yapar gibi nasıl getirtebiliriz? Bu videoda bunları konuşacağız. Öncelikle dikkat etmeniz gereken husus şu. Bu resimlerin hepsi stok foto. Ben Freepik web sitesinden indirdim. İsimler de benim uydurmuş olduğum isimler. Burada dikkat edeceğiniz üzere hücreler biraz geniş. Neden? Resimlerin hücreye tam olarak sığması gerekiyor. Bu hususa özellikle dikkat etmelisiniz. Yani resim şu şekilde olursa bu bizim için elverişli bir durum olmaz veya bu şekilde hücre boyutundan büyük olursa yapacağımız işlem doğru bir şekilde çalışmayacaktır. Bu nedenle resimlerin hücreye sığabilmesi adına ya resimleri küçülteceğiz ya hücreleri büyüteceğiz. Buna özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi başka bir sekmede işlem yapalım. Çünkü aynı sekmede yapınca genelde soru hocam diğer sekmede olsa nasıl yapardık oluyor. Şimdi gerçi <laughs> bu sefer de aynı sekmede yapsaydık nasıl olacaktı diye soranlar olur mu? Olabilir. Şimdi ikinci yeni bir sekme açıyorum. Veri sekmesine gidiyorum. Veri doğrulama diyerek bir veri doğrulama oluşturacağım. Liste. Daha sonra kaynak kısmından buradaki şu isimlerin olduğu yeri seçiyorum ve tamam diyorum. Buraya oradaki isimleri getirmiş olalım. Giriş sekmesinden de şunu biraz büyütelim, kalın yapalım vesaire. Seçtiğim zaman bu şekilde gelsin. Şimdi buradaki ekle sekmesinden bir resim ya da şekil ekleyerek de yapabilirim ama en güzel yöntemi resimlerden bir tanesini kopyalayarak yeni sekmeye, yani resmi getirmek istediğim yere aktarmak olacaktır. Bunu buraya alıyorum. Şimdi benim referans noktam bu isim olduğu için bu ismi baz alarak bir fonksiyon oluşturmalıyım. Yazacağım fonksiyon indis kaçıncı? Düşeyara burada çalışmaz. Çünkü düşeyara bir bit araması yapar ama indis kaçıncı indeks araması yapar. Benim burada ihtiyacım olan şey indeks olduğu için indis ve kaçıncıyı kullanmak durumundayım. Ne diyorduk öncelikle? Kaçıncı? Ne kaçıncı? Bu Osman Pekbilmiş kaçıncı? Nerede kaçıncı? Burada A sütununda kaçıncı? Ve 0 tam eşleşme diyorum.
Ve bunu da bu şimdi 4'ü buldu. Yani bana dedi ki Osman Pekbilmiş 4'te dedi. 4. satırda. Ben şimdi bunu B'nin indisini aldığım zaman B4 hücresini otomatik olarak indis kaçıncı içerisinde referans göstermiş olacağım. Dolayısıyla fonksiyonun başına gidiyorum. İndis yazıyorum. Nerenin indis değerini istiyorum? B sütununun noktalı virgül ve fonksiyonun sonuna da yine bir sıfır ekliyorum. İndisin sıfırı bu. Tam eşleşme demek. İngilizce Excel kullananlar için indis, index kaçıncı match. Yani şöyle indis, index kaçıncı match. İngilizce Excel kullananlar için bu bildirimi de yapmış olalım. Şimdi burada oluşturmuş olduğum fonksiyonda sabitlemelerimi yapıyorum. Her yeri tamamen sabitliyorum F4 tuşuyla. Daha sonra bunu yazmış olduğum fonksiyonu kopyalıyorum. Enter'la dışarı çıkabilirim. Formüller sekmesinde ad yöneticisi kısmına giderek yeni diyorum, bir alan adı oluşturuyorum. Buraya mesela resim bul diye bir isim veriyorum. Resim alt çizgi bul. Az önce hücre içerisinden kopyalamış olduğum fonksiyonu da alıyorum. Bu başvuru yerine yapıştırıyorum. Başına eşittir koymayı unuttuk. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Sağ sol ok burada çalışmaz. Sağ sol ok yaptığınız zaman otomatikman hücredeki değeri alır. Eşittir dedikten sonra az önce kopyalamış olduğum formülü buraya yapıştırdım. Tamam diyorum. Resim bul isimli bir alan değişkeni tanımlanmış oldu. Şimdi gidiyorum bu resmin üzerine tıklıyorum. Daha sonra formül çubuğuna gidiyorum. Eşittir resim bul isimli alan zaten orada otomatik çıkıyor. Enter tuşuna basıyorum. Şimdi bu veri doğrulamayı değiştirdiğim anda resimler gördüğünüz gibi otomatik olarak değişmekte ve diğer sekmeden resimleri buraya seçimime göre aktarmakta. Şimdi muhtemelen gelecek soru, peki resimler klasörde olsaydı nasıl alırdık? Bu VBA'nın konusu arkadaşlar. VBA tarafında yapılabilen bir şey ki bunu user form eğitiminde zaten örneği var, anlatmıştım. Şu ipucunu verebilirim. Resimlerin birbiriyle bir ilintisi olması lazım. Ya sicil numarası ya resim 1, resim 2, resim 3 gibi. Yani resimlere baktığınız zaman onlara ayırt edici bir özellik olması gerekiyor. VBA tarafında işlerken de. Ben bu videoda fonksiyonla bunu nasıl yapabileceğimizi daha basit bir şekilde göstermek istedim. Bu videoda da anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.